Fenerbahçe Alanyaspor karşısında. Yok Serkan! Serkan! beşte devre onda biter kanalında Fenerbahçe ile Alanyaspor deplasmanına gideceğiz. Hemen öncesinde de dünya ünlü bir stoperi kadromuza katmaya çalışacağız. Aslında sizin yakından tanıdığınız, İspanya'nın yakından tanıdığı, şu an Porto'nun yakından tanıdığı, Portekiz'in de yakından tanıdığı, bütün dünyanın çok sevdiği diyemem aslında, bir takım nefret ediyor neredeyse. P ile başlıyor. Beşiktaş'ta da oynadı. Çok yaşlı ama çok güçlü biri Pepe. Bakalım otuz yedi yaşındaki stoperi alabilecek miyiz? Neden böyle bir karar verdim onu da söyleyeyim. Bir önceki maçı hatırlarsınız. Benim kahrolduğum sinirden böyle adeta e, ağlayacak tarzda olduğum bir maçtı maalesef. Yenilmiştik Erzurumspor'a dört ikilik bir skorla, toplamda altı gol vardı maçta. Şimdi Pepe'yi alıp o Tisserand'ı direkt takımdan def edip devam etmek istiyorum yoluma. Sizi gördüğüme sevindim diyor Conceição. Hatırlarsınız Conceição'yu. T D K'dan yardım aldım adeta. İsmini okumak için. Evet. Öncelikle oyuncu değişimi tabii ki de. Stoperlerden Marcel Tisserand dört buçuk. Veriyorum Tisserand'ı. Teklif ediyorum. Çünkü Tisserand bende hiç iyi oynayamıyor veya ben onu hiç iyi kullanamıyorum oyunda. O yüzden elden çıkarmaya çalışıyorum Marcel Tisserand'ı. Diyorlar ki bize Tisserand olmaz, Ozan Tufan artı iki nokta iki yüz milyon euro ver diyor. Tabii ben Ozan, Fişek Ozan'ı, uluslararası çapta mükemmel olan Ozan Tufan'ı tabii ki de vermeyeceğim. O yüzden takas oyuncusunu çıkar diyorum. Ve sadece takas oyuncusu koymadan dört diyeceğim. Ya da beş diyorum, hadi beş milyon euro teklif ediyoruz Porto'ya. beş milyon euroya hayır diyorlar. altı nokta iki yüz diyorlar. Ben de diyeceğim ki hayır kardeşim, beş nokta yedi yüz. El sıkışacak mıyız? Bakıyoruz. Pepe çok uygun. beş yedi yüz verebiliriz diyoruz. Conceição da okey diyor. Pepe için bir adım kaldı. Nedir o adım? Hepinizin bildiği Pepe ile birebir konuşma, maaşta anlaşma. Bakalım dünya yıldızı Pepe Beşiktaş'ımıza gelmişti. Şimdi Fenerbahçe'mize gelecek mi görüşme yapmak için? Pepe'yi yanımıza çağırıyoruz menajeriyle birlikte. İkinizi de görmek çok güzel. Umarım konukseverlikte kusur etmemişizdir diyoruz. Evet, çok önemli diyor. Tabii ki de çok önemli. Pepe ilk on birde yer alacak. Ama artık Szalai ile mi oynar, Serdar Aziz ile mi oynar orasını bilmiyorum. Bir senelik diyor. Ee, yani otuz yedi yaşında. Ben yine de bir iki senelik diyeceğim. İki sene dursun. Olmadı yedekten girer diğer sene.
Serbest kalma bedeli olmasını istiyoruz diyor. on üç sekiz yüz diyor. Ben diyorum ki on dört yapalım. Herhangi bir takım isterse on dördü versin alsın. Bayağı bir kâra geçelim Pepe transferinden. Evet, otuz dokuz buçuk iki yüz kırk bin imza primi, gol yenmeyen maçta beş yüz kırk çok fazla, beni biliyorsunuz. Bonusu direkt kaldırıyorum. İmza primini de kesinlikle vermeyi reddediyorum. otuz dokuzu da işte kırk iki yapalım. kırk iki buçuk yapalım. Kabul ediyor mu Pepe? Pepe geliyor mu? Pepe geliyor mu? Pepe geliyor mu? İmza primi istiyor Pepe. İmza primi istiyor. Ben diyorum ki imza primi yok. O yüzden kırk beş veriyorum. kırk beş bin euro haftalık. Pepe geliyor mu? Pepe geliyor mu? Pepe geliyor mu? Yine imza primi. Yine imza primi. İmza primini yetmiş beş vereceğim bu sefer. Tamam. Pepe'ye vereceğim. Pepe'ye vereceğim. kırk beş bin euro artı imza primi yetmiş beş bin euro. Bir tane ev mev alır bir yerlerden. Evet, Pepe geliyor mu? Fenerbahçe Pepe'yi gerçekleştiriyor mu? Pepe Fenerbahçe'de. Bir dünya yıldızını daha Berk Dikmen kadrosuna katıyor. İşte Pepe seksen gücünde. Forma numarası. Evet, iki numarayı veriyoruz. Zaten otomatik olarak da verilmiş. iki numaramız boştaydı. Pepe hayırlı olsun diyoruz. Milli takımlara giden oyuncular. Serdar Aziz, Caner, Ozan Tufan, İrfan Can Kahveci Türkiye milli takımına seçilmiş Fenerbahçe'den ve Filip Novak da Çek Cumhuriyeti'ne seçilmiş. Mesut Özil'i Almanya seçmemiş. Zaten emekli olmuştu hatırlarsınız. Hemen puan durumumuza bakalım. beş maç oynamış Gençler Birliği hariç herkes tablodaki şu an gördüğünüz sekiz takım. Biz yedinci sıradayız dokuz puanla. Galatasaray Göztepe ile birlikte on iki puanı paylaşıyorlar ama averajla birinci sırada Galatasaray Spor Kulübü. Evet, dokuz puandayız, on iki puan, on, on bir, on iki. Yani bir maçlık bir fark var arada. Eğer bir maç yenilirse biz de bir maç kazanırsak Galatasaray'la eşitleyeceğiz puanları. Yani aslına bakarsanız çok da fark yok arada. Hatta hiç fark yok diyebiliriz. İki maçımızı kaybettik. Bir Trabzon'a kaybettik. Bir de bir önceki maç maalesef bir Erzurum şoku. Erzurum kabusu yaşadık Kadıköy'de. Ama şimdi en iyi olduğumuz yere gidiyoruz. Deplasmana gidiyoruz. Deplasmanda daha iyi oynuyoruz. Bakalım Alanyaspor Fenerbahçe maçı nasıl sonuçlanacak? Süper Lig'de altıncı hafta karşılaşmasında Fenerbahçe Alanya'ya konuk oluyor. İşte Luis Gustavo karşınızda. Bakalım bu maçta bizleri neler bekliyor? Bir önceki maç gibi Kobra üstümüze mi salınacak yoksa biz mi Kobra'yı salacağız göreceğiz. Alanyaspor'un Çağdaş Atan'ın ilk on biri kalede Sertar, Serkan Kırıntılı, sağ tarafta Juan Fran, Zavellas, Çelebi, Kaulker, Berkan, Berkan Kutlu ön tarafta ve Ceyhun Gülsalam, solda Davidson, sağda Kadzior, en ileri uçta Efecan Karaca ve hemen önde de Babacar. dört iki üç bir ile çıkıyor Alanyaspor maça. Birazdan Fenerbahçe'nin ilk on birlerinde sizlere aktaracağız Alanya'da.
Berk Dikmen tarafından sahaya sunulan ilk on bir kalede Altay Bayındır, sağda Nazım Sangare, solda Caner Erkin, ortada Attila Szalai ve yeni transfer Pepe, hemen önlerinde İrfan Can Kahveci ve Luis Gustavo, sol tarafta Pelkas, sağ tarafta Enner Valencia, oyun kurucu Mesut Özil ve en ileri uçta Musa Marega. Dört dört bir bir ile çıkıyor Fenerbahçe. Marega şu an gol kralı ligde, Süper Lig'de. Bakalım bu maçta da golünü atıp galibiyete ulaştırabilecek mi takımını? Babacar döndü hemen Kutlu'ya. Kutlu. Maç başladığından beri top Alanyaspor'daydı ama şimdi Luis Gustavo. Gustavo verdi İrfan'a. İrfan. İrfan verecek mi derinlemesine? Haydi. Haydi Musa. Haydi Musa. Musa Marega. Salıyor kobrayı Musa Marega. bir sıfır öne geçiriyor. Bir önceki maçta dediğimiz gibi first shot, first shot, first goal by Musa Marega. Mükemmel gol. Mükemmel bir aşırtma Malili Yıldız'dan. Kobra'yı yukarıdan salıyor bu sefer Musa Marega. Fenerbahçe'de de oynamıştı Serkan Kırıntılı eski zamanlarda. Mağlup ediyor eski Fenerbahçeli Serkan Kırıntılı'yı. Marega gol krallığında ben varım diyor. Kimse benim önüme geçemez diyor. Dakika sekiz ve yedinci golü Musa Marega'nın. Top hala Mesut'ta. Şöyle bir baktı, verdi Gustavo'ya. Gustavo hemen Mesut'la geri oynadı. İrfan Can. İrfan Can yine Mesut'a. Mesut baktı, vurdu. Savellas. Bakıyorum. Bakıyorum. Penaltı sanırım. Evet, penaltı diyor hakem. Penaltı kazanıyor Fenerbahçe. Dakika on iki. Marega. Marega geliyor. Marega vuruyor. Bu sefer gol oluyor. Musa Marega. Dakika on üç. iki sıfır yapıyor Fenerbahçe. Alanyaspor deplasmanında. Gerçekten deplasman takımıyız. Gerçekten mükemmel oynuyoruz deplasmanlarda. Ama keşke kendi stadımızda da böyle oynasak. İşte Musa Marega ikinci golünü atıyor hem takımının hem de kendinin. Malili forvet sekiz gole ulaşıyor Süper Lig'de. Efecan. Efecan'dan top kaybı. Top Fenerbahçe'de, aman dikkat, bu arada Pepe buluştu topla ilk defa Fenerbahçe formasıyla. Bu arada evet kalede de Altay Bayındır var, onu da aktarmadan geçmeyelim. Bu arada evet bir gol şansı daha olabilir. Enner Valencia, Enner Valencia, Enner Valencia, Enner Valencia, üç sıfır. Dakika on sekiz. Mükemmelsin Fenerbahçe. Harikasın Fenerbahçe. İşte kadro oturdu. Bu kadroyu bozmamaya çalışacağım. Bu dizilişi bozmamaya çalışacağım. Mükemmel başladık. Neredeyse her şutumuz gol oldu. Her şutumuz.
üç şut, üç gol Fenerbahçe'den, iki gol Musa Marega'dan ve üçüncü gol de Enner Valencia'dan. Takımını alkışlıyor Berk Dikmen. Bu arada evet, Pelkas gidiyor, öne açıldı. Dimitrios Pelkas! Serkan! Serkan Kırıntılı. Efecan uzaklaştırıyor. İrfan Can. İrfan Can çok şık bir hareket. Verdi pasını Özil'e. Özil'den Gustavo. Gustavo çok güzel. Haydi Marega. Haydi Marega. Musa Marega. dört sıfır. dört sıfır dakika yirmi dört. Kobra'yı salıyor Fenerbahçe. Mükemmel oynuyoruz, mükemmel. En zorda, rekabetçi modda açık ama işte bu kadar güzel oynuyor Fenerbahçe. Bu kadar mükemmel oynuyor. Musa Marega'yla, Mesut Özil'iyle, Enner Valencia'sıyla Kobra'yı salıyor Alanyaspor'a. Mesut öne doğru kesti. Marega rövaşata. Bakıyorum penaltı. Elle müdahale var dedi hakem. İkinci kez penaltı kurtarı kullanacak Fenerbahçe. Dakika kırk beş artı iki. İşte rövaşataya böyle çıktı. Ama eline değdi ya da elle oynadı diyor. Bana göre eline değmiş ama hakem penaltı verdi. Topun başında şu an Caner'i görüyoruz ama Berk Dikmen çık oradan dedi. Marega kullansın dedi. Kobra'yı salsın eğer salabiliyorsa dedi. Topun başında Musa Marega. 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 Marega! Musa Marega! Kobra'yı salıyor beş sıfır beş, şaka gibi. Bir önceki maçta hiç istediğimiz gibi gitmiyordu olaylar. Fenerbahçe ne oluyor dedi adeta. üç tane gol görmüştü kalesinde birden. Ama işte burada Alanya deplasmanında ki Erzurum'dan daha iyi bir takım ama burada daha iyi oynuyoruz. Tabii ki de bunun formasyon, taktik ve oyuncularla da alakası var. Gustavo'yu biraz geride oynatıyorum. Onu da şimdiden sizlere söyleyeyim. Şimdiden diyorum da tabii ikinci yarı geldi. Evet, kırk beşinci dakikada penaltıdan golünü kaydediyor. Toplamda on gole ulaşıyor. on Musa Marega. İrfan Can Kahveci en solda bomboş gördü Pelkas'ı. Pelkas tutabilecek mi? Dimitrios Pelkas tuttu. Pelkas. Dimitrios Pelkas. Pelkas geçebilecek mi? Geçti. Haydi Pelkas. Ne yapıyorsun Pelkas? Ne yapıyorsun? Evet, oyuncu değişikliği yapacağız. Pelkas bugün çok kaçırdı. Cidden çok sevdiğim bir isim ama çok fazla kaçırdı. Evet, Osayi Samuel'i alacağız Pelkas'ın yerine. Caner yorulmuş ama devam edebilir biraz daha. Bu arada evet, Pepe'den bir hata geldi. Bakalım telafi edecek mi? Tabii ki de etti Pepe. Pepe.
Evet, Enner Valencia şimdi Mesut'a doğru. Mesut Özil biraz açtı ayağından. Mesut. Mesut geriye çekti. Mesut vurdu dışarıya. Mesut Özil nasıl bir plaseydi o, nasıl? İşte böyle vuruyor, adeta sustu bütün stad ama az farkla dışarıya gidiyor top. Mustafa. Top hala Mustafa'da, verdi Efecan'a. Efecan çok güzel orada araya girdi Ozan Tufan. Dedi ki ben sağ bek oynarım hocam. Ozan'dan en sağa Enner Valencia'ya. Valencia'dan da çok güzel bir pas İrfan Can Kahveci'ye. Haydi gol gelsin. Haydi gol gelsin. Haydi. Haydi İrfan dışarıya İrfan. Nasıl kaçırıyorsun onu İrfan? İşte böyle vurdu İrfan. Avuta atıyor. Szalai'den İrfan. İrfan verdi pasını. Evet, bomboş kaldı orada Mesut Özil. Mesut, Mesut, Mesut! Mesut Özil! Rabona! İkinci kez Rabona ile Kobra'yı salıyor Mesut Özil Süper Lig'de. altı sıfır altı. altı sıfır. Mükemmel bir gol Mesut Özil'den. Kobra'yı mükemmel salıyor Mesut Özil. İşte şu klaslığa bakın, klaslığa. Şu dünya yıldızlığına bakın. Mesut Özil, Rabona. Serkan Kırıntılı altı gol görüyor kalesinde. Fenerbahçe yarım düzine gol bırakıyor Alanyaspor ağlarına. Dakika doksan. Golün ismi Mesut Özil. Kalecisine kadar döndü Samatta. Altay. Altay'dan en ileriye doğru gelirken top, hakem düdüğü çaldı ve maç bitti. altı sıfır kazanıyoruz deplasmanda. Mükemmel devam ediyoruz şampiyonluk yolunda. Eğer Galatasaray'da kaybederse puanlarımız eşitlenecek ve liderlikte mükemmel bir konuma geleceğiz. İşte Musa Maray ekranlarda, Fenerbahçeler ekranlarda. Bir sonraki bölümde Kadıköy'de görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.